Bu dizelerde görülen söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Zaman bir ırmaktır, sessizce çağlar, geçip gider ansızın upuzun çağlar. Bu dizelerde sonlardaki çağlar sözcükleri okunuşları yönüyle aynı olan sözcüklerdir. Ancak ilk dizede çağlamak eylem olarak kullanılmış. İkinci dizede çağlar sözcüğü ise isim olarak kullanılmış. Yani çağ, devir, dönem anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada bir cinas yapılmıştır. İlk dizede zaman bir ırmaktır deniyor. Yani zaman benzeyen, ırmak ise kendisine benzetilen olarak kullanılmış. Ayrıca bir benzetme yapılmıştır. Dolayısıyla yukarıdaki dizelerde hem cinas hem de benzetme sanatı vardır. Doğru seçenek B'dir.